Evet arkadaşlar, bu bölümde ise Pages'taki 404 sayfasını yapacağız. Böyle yapılması kolay olanları önceden yapıyorum ki sonlara zorları kalsın. Bunlar hemen aradan çıksın. Şimdi arkadaşlar aynı şöyle yapacağız. Şimdi ben burada sıkça sorulan sorular vardı hatırlarsanız. Burada aynısını nasıl listeliyorsam aynı şekilde gelip burada da bu şekilde listeleyeceğim arkadaşlar. Hemen bunu yapalım isterseniz. Şimdi bu nasıl olacak? Bunu daha önce yapmadığımız için şu kısmı, şu orta bölümü, şimdi şöyle yapayım ilk başta. Şu projeler kısmını, şu projelerimiz kısmını arkadaşlar şu şekilde burada varmış zaten de. Şu şekilde bu diğer FAQ'ın üzerine yazıyorum arkadaşlar. Bakın. Şöyle geldiğim zaman tıkladığımda bakın buraya geldi. Bana ne lazım? Bir de şu dosya lazım. Şu project dosyasının aynısından şöyle üzerine yazıyorum yine. Şurayı şöyle değiştirdikten sonra buradaki çoğu şey kalkacaktır. Şimdi ben şurada projects yerine, bu arada ben projects'te iki tane mi proje yazdırmışım? Evet. Yani şunun birini silebilirim. O zaman projelerim yine çalışacaktır. Ki evet, çalışıyor. Şimdi ben şu SSS kısmını yapacağım şimdi. Keşke silmeseydim onu. Ha, buradan silebilirim. Burada bakın iki tane yazdırmışım. Fakat bunu ben direkt şuna çevireceğim. Evet, tam şurası. Bunu çevirdiğim zaman statuslar renk tamam, çok güzel. Şunları şu şekilde değiştireceğim arkadaşlar. Değiştirdikten sonra şuraya da şöyle yazarsam, şunu da şöyle değiştirdikten sonra, pardon. Evet. Verilerimi gönderdim. Fakat şu anda bunun içinde sıkça sorulan sorular yazayım. Aynısı gibi. Burada da sıkça sorulan sorular yazarsam bakın burası değişecektir. Değişti. Şimdi buranın içinde arkadaşlar ben şunu, yani şu bölümü bir bulmam lazım. Onun için ilk önce şuraya geliyorum. Şunu PHP Storm'da açtım. Geliyorum şöyle aşağı doğru. Benim o kısmı bulmam gerekiyor ki buldum. How can get discount. Şöyle bakalım. How can get, tamam. Tam şu kısım işte arkadaşlar. Yani şu section kısmını ben bakayım burası. Evet, burası logo. Ben tam şu kısmı alıp Şuraya şöyle değiştirirsem ve bakın yenilediğim zaman gördüğünüz gibi burası aynı bunun gibi oldu. Harika. Şöyle yeniliyorum. Section padding tamam. Harika bir şekilde geldi arkadaşlar. Şimdi ben burada bir tanesi benim işimi görecektir. Yani şuradan şu akordiyonların bir tanesi. Şimdi şunları şöyle siliyorum. Bir tane kalacak çünkü döngüye sokacağım. Şöyle bir tanesi benim işimi görecektir. PHP taglarımı açıyorum. Hatırlarsanız bu fuck'ın içinde gönderdim ben. Gönderdiğim için burada for each'i oluşturuyorum hemen. Şu şekilde s 2q ile burada da PHP, pardon, PHP taglarımı, süslü şeylerimi, süslü parantezimi kapatıyorum. Şimdi burada hatırlarsanız bizim şeyde bakın bir de ikonumuz vardı. Hani sabit standart ikonumuz vardı. Bunu yapmadan önce şuraya şöyle bir i tagı açmak istiyorum ben. I tagını açtım. Bunun içine class PHP echo 2Q ile ikonu buraya yazdırıyorum arkadaşlar ilk başta. Daha sonra bir boşluk bırakıyorum. Bunu kopyalıyorum. Pardon, yanlış kopyaladım. Kopyalıyorum bunu. Ve tam şuraya yapıştırıyorum. Buraya da title galiba. Başlık. Aynen title olsa gerek. Sayfamı yenilediğim zaman gördüğünüz gibi şeyler geldi. Nedir onun adı? Şeylerim geldi. Sıkça sorulan sorularım geldi. Fakat bakın şimdi şurada size bir şey daha göstereceğim. Şunu açtığım zaman şurada açılan, yani mesela ben buna kapı bastığım zaman bu şekilde oluyor. Bakın görüyor musunuz mu? Fakat burada bakın collection 1, bakın şu one nerede o? Bir tane daha, ha, şuradaki de one. İşte bu one'lar bakın burada nerede o? Bak şuradaki tıkladığımız one, buradaki de one. Bu two, buradaki de two. Şimdi ben şöyle yaparsam, şuradaki şeye gelirsem, nerede o? Şunları da şöyle değiştireceğim için ikon değil de bu ID olacak.
Buraya ID yazarsam bir de collection in, şimdi collapse collapse in, şu, pardon, şuradaki in'i şu şekilde kaldırırsam yenilediğim zaman şimdi burada bu şekilde hani bastığımın üzeri şey oluyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tıkladığımda şimdi hepsi mavi. Şöyle sonlarda bir şey yok. Şimdi burada sayfayı yeniliyorum. İlk bir tanesi açık olarak geliyor. Şimdi bunlarda renk vardı galiba. Bir saniye. Evet, renk vardı. Tamam. Şimdi bunları ID'ye göre ben yaptım. Şuradaki in kısmını da şöyle PHP echo diyorum. Şöyle bir yapalım bakalım. İçindeki renk eşit eşit sıfıra ise bize in class'ını ekle, değilse ekleme diyelim. Bir de böyle yapalım. Bakın. Hı. Sıfıra eşitse bunu açacak bize. Bu şekilde daha güzel oldu. Lorem ipsum. Şimdi bunun sonunda mesela verilerin değiştiğini, yani verilerin hepsi aynı mı diye bakmak istiyorum. Şöyle bir güncelle. Şöyle bunun sonuna 2. Bunun sonuna da 3 yazarsam verilerin değişip değişmediğini görebilirim. 1. Fakat 2, 3 gelmiyor buraya çünkü yazdırmadım daha. Tamam, tamam, tamam. Şimdi şuna tekrar bakayım ben bir. Collapse. Tamam. Bizde bir farklılık var mı? Yok. Tamam, harika. Şimdi şöyle burayı bir silip şey yazalım.
Neydi bu? CK editör vardı galiba. Evet, vardı. PHP echo content, değil mi? Sayfamı yeniliyorum. Bakın 1, 2, 3. Gördüğünüz gibi sayfayı yenilediğim anda tabii ki şuradaki şeyi değiştirmemiz gerekiyor. Şöyle şurayı da sıkça sorulan sorular diye değiştireceğim. Bakın arkadaşlar, çok güzel oldu. Zaten bu text center'mış. Niye böyle bunun tam ortası değil? Şöyle yaparsam nasıl olur? Sanki tam ortası değil gibi, değil mi? Neyse. Şunu şöyle H3 yapsam. H4. Bu arada siz de fark ettiniz mi bilmiyorum ama bu H5 miydi? Evet. Sıkça sorulan sorular kısmı da bu şekilde. Bakalım burayı nasıl böyle güzelleştirebiliriz?
O zaman şöyle yapalım. Style, font size 100 piksel versek. Oo. Şöyle 20 piksel versek. 40 piksel versek. 25 piksel iyi desem. Ama bu ortalı değil ya. Hoşuma gitmedi. Sıkça sorulan sorular. Ne bileyim, tatmin etmedi beni. Neyse, videoyu uzatmayalım arkadaşlar. Sıkça sorulan sorular kısmımız da bu kadar. Yani bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.